Değerli izleyenler, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Reçete başladı, startını verdi. Herkes ekran başına diyoruz. Değerli izleyenler, telefon numaramızı hatırlatalım isterseniz. sıfır iki yüz otuz iki alan kodu dört yüz yirmi beş doksan iki on beş telefon numarasından <clears throat> çok özür diliyorum. E, bizlere ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz mevsimsel olduğu için e, ses kısılmaları oluyor, öksürük oluyor. Öksürüğü atlattım ama <clears throat> çok özür diliyorum. Ses kısıklığını atlatamadım henüz. E, ben de sizlerden biriyim. Biliyorsunuz sunucu hata yapmamak zorunda. Bunun da farkındayım. İsterseniz konuyla ilgili görüntümüz gelsin, sonrasında buradayız.
P S A düzeyinin ölçülmesi, elle yapılan muayene, ultrason, röntgen, prostattan parça alarak prostat kanseri tanısı yapılır. P S A prostatta üretilen bir madde olduğundan bunun kanda olması gereken miktardan fazla olması tanı konmasında önemlidir. Elle yapılan muayene ile oluşmuş tümör varsa anlaşılır. Fakat bu yeterli bir yöntem değildir. Kanserin kemiklere yayılıp yayılmadığını anlamak için kemik filmi çekilir. Aynı durum akciğer için de geçerlidir. Ultrasonla kanser görülebilir ve nerelere yayıldığına, büyüklüğüne bakılır. Prostattan alınan parçayla mikroskobik olarak inceleme sonucu kanser tanısı konulabilir. Prostat kanserinin belirtileri nelerdir? İdrar yaparken zorlanma, sık sık idrara çıkma ve gece bunun için uyanma, idrarda kan görülmesi.
Evet, prostat erkeklerde görülen e, bir organ. Rahatsızlık demiyoruz. Bu rahatsızlık hali hangi hal alınca şekilleniyor? Prostat büyüyor ama her prostat büyümesi de e, kanser değil. Bunun ayrımını yapacak hocam. Bunun için burada üroloji uzmanımız sizlerle birlikte. Dediğim gibi bizlere ulaşabilirsiniz ve hocamıza sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Operatör Doktor Osman Gücük bizlerle birlikte. Hocam e, ilk bölüm olarak prostatı konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle merhaba.
Sağ olun hocam. Şimdi e, prostat erkeklerde bulunan bir organ. E, öncelikle prostat nedir diye sormak istiyorum.
Ee, önce tanımını yapalım. Böyle direkt tıbbi terimlerle insanları boğmayalım.
Hı hı. Nasıl isterseniz ben de bundan yanayım zaten.
Prostat, prostat sadece erkeklerde var.
Hı hı.
Anatomik yapı olarak doğuştan e, sadece erkeklere yerleştirilmiş bir organ.
Hı hı.
Hiçbir bayanda prostat yok. O yüzden prostat sadece erkeklerin hastalığı.
Hı hı.
E, hastalığı da demek doğru değil, erkeklerin organı. Peki nasıl bir organ veya nerede yerleşiyor veya nedir?
Hı hı.
E, prostat idrar e, kanalını çepeçevre saran, yaklaşık yirmi yirmi beş gram ağırlığında, Erkeklerin genital sistemini oluşturan erkeklik e, organı olarak nitelendirebiliriz. Bir e, işeme kanalının dıştan sarmasına rağmen e, üreme organıdır.
Spermin üretiminde. Değil mi hocam?
Sperm, e, spermin üretiminde kelimesi e, nispeten doğru ancak e, prostat bezi salgı yapabilen bir bezdir.
Yanlış biliyor muyum?
Zaten adı üstünde bez.
Hı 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 hı.
E, salgı yapan e, ve vücuda çeşitli salgılar salgılayan bir bez. E, fonksiyonları arasında en önemlisi erkeklerde meninin yapılmasına katkı sağlıyor.
Hı hı.
Meni biliyorsunuz e, sıvı akışkan e, likit.
Hı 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 hı. Hı hı.
Meninin yaklaşık yüzde yetmişlik kısmını prostatın salgılamış olduğu salgılar sayesinde oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, sperm demek belki kelime tabiri olarak çok doğru değil. Çünkü sperm erkeklerde e, kromozomal yapıyı taşıyıp yumurtayla birleşip e, embriyonun oluşmasını sağlayan yapı.
Hı hı.
E, meni ise spermleri taşıyan, içinde bulunduran, besleyen e, ve e, hareketlerini kolaylaştıran, çeşitli mineral ve vitaminler bulunduran yapı. E, bu nedenle prostat bezi spermin üretiminde değil, spermi taşıyan veya spermi besleyen meni salgısının üretiminde çok etkin. Meni salgısının yüzde doksan beşi e, prostat ve semen kesecikleri denilen iki organ sayesinde oluşuyor. E, tabii bu kadar önemli olunca da hastalıkları da hem e, sperm üretiminde hem de e, erkeklik fonksiyonlarında önemli etkiler yaratabiliyor.
Evet, e, halkımız prostat anlamında ben şunu da çok e, dikkatle üzerinde duralım istiyorum hocam. Çünkü e, büyümesi e, hemen kanserle ilişkilendiriliyor. Çünkü her büyüme kanserde değil, değil mi öncelikle?
E, <clears throat> şimdi prostatın çeşitli hastalıkları var.
Hı hı.
Sağlıklı bir insanda prostat görevini yapar ancak sağlıksız olduğunda e, üç çeşit hastalığa zemin hazırlar. E, bunlardan birisi prostatın büyümesi.
Nelerdir hocam bunlar? Hı hı.
Bir tanesi e, halk arasında da çok yaygın bilinen ve e, erkeklerin korkulu rüyası haline gelen prostat kanseri.
Hı hı.
E, bir diğeri de ise prostatın enfeksiyon ve iltihapları.
Hı hı.
E, prostat büyümesinin tek başına prostat kanseriyle karıştırılmaması gerekir.
Hı hı.
Her büyüyen prostat kanser nedeniyle büyür cümlesi çok doğru bir cümle değil.
Hı hı.
E, ya da prostat kanseri oluşumu için prostatın büyümesi gerekli değil.
Prostat kanseri büyümemiş prostat dokularında da
Hı hı.
ortaya çıkabilir. Ancak e, hepimizin de bildiği gibi prostat dokusu yaşa bağlı olarak büyür ve büyüdükçe de insanlarda çeşitli sıkıntılara yol açar. Ve insanlar e, bizlere geldiğinde, kliniklerimize geldiğinde e, ben prostat kanseri miyim yoksa iyi huylu prostat büyümem var mı gibi sorularla bizlere geliyor. E, prostat büyümesi prostat kanseriyle çok bağlantılı bir durum olmadığı gibi prostat kanseri büyümemiş prostatlarda da çok sık karşımıza geliyor.
Hocam, belirtilerinden bahseder misiniz prostatın?
Ee, öncelikle prostatın iyi huylu büyümesinden konuşalım. Çünkü prostat kanseri ayrı bir konu ve prostat kanserinin yaratmış olduğu sıkıntıları anlayabilmek için e, öncelikle prostatın iyi huylu büyümesinin bir tanımını yapmak veyahut da ondan bahsetmek gerekli.
Hı hı. Nasıl isterseniz hocam.
E, prostatın iyi huylu büyümesi e, daha önce de söyledik, yaşla meydana geliyor.
Evet. Yaş aralığı.
E, prostatın büyümesindeki en büyük risk faktörü yaş.
Hı hı.
E, genç yaşlardaki erkek e, bireylerde prostatla ilgili hadiseleri çok fazla görmüyoruz veya yaşamıyoruz. Ancak yaşın ilerlemesiyle birlikte prostatın boyutunda artış meydana geliyor ve bu artış idrar kanalı etrafını çepeçevre sardığı için prostatın büyümesine bağlı olarak idrar kanalı sıkıştırmasıyla sonuçlanıyor. Ee, tabii başka faktörler yok mu? Var. Ee, nedir mesela? Prostatı büyüten en önemli faktörlerden biri de erkeklik hormonu.
Hı hı.
Prostatın içerisinde genital bir organ olması, üreme organı olması nedeniyle çok sayıda erkeklik hormonuna özgü reseptörler var. Ve bu reseptörler erkeklik hormonu sayesinde e, uyarılıyor ve androjen dediğimiz erkeklik hormonunun vücutta belli seviyede bulunması sonucunda prostat dokusunda büyümeye sebebiyet veriyor. E, peki bu büyüme nasıl bir büyüme? Prostat glandüler bir yapı. Bez olduğu için içinde gland denilen e, salgı üretebilen yapılar var. E, bunlar da testosteronun etkisi, işte androjen dediğimiz erkeklik hormonunun çeşitli metabolitlerinin etkisi sonucunda e, hacim olarak büyüyor. Yani prostat büyümesi bildiğimiz kavun, karpuz, portakal, mandalina gibi bir büyüme. E, afaki bir büyüme değil, normal hacim olarak artması, boyut olarak büyümesi anlamına geliyor.
Hı hı.
Ee, erişkin, erişkin insanlarda prostat fonksiyon görmeye başlar.
Normal hacmi ne kadar olmalı prostatın hocam?
Normalde ergenlik dönemine girmemiş e, insanlarda prostatın herhangi bir fonksiyonel yapısı söz konusu değil. Ama erişkin oldukça, erişkinliğe ulaştıkça hem e, erkeklik hormonunun vücutta etki etmesi hem androjenlerin ortaya çıkmasıyla e, fonksiyonel hale geliyor. Fonksiyonel durumda erişkin bir erkekte yirmi yirmi beş gram veyahut da e, C C cinsinden de yirmi yirmi beş C C civarında e, bir prostat dokusu mevcut.
E, tabii yaşa bağlı, işte bazı başka faktörlere bağlı yavaş yavaş büyüyor. Büyüdüğü zaman da biz bunu e, çeşitli ölçümlerle görebiliyoruz. E, ama normal doku olarak yirmi yirmi beş gram civarında bir organ. E, peki büyümesinin e, ne gibi olumlu veya olumsuz etkileri var?
Etkileri var.
E, tabii ki vücutta ilk başlangıca göre bir organın büyümesi her zaman problem çıkarır. E, ancak bazı insanlarda prostat büyümesi idrar kanalını sıkıştırmadığı için problem yaratmaz.
Sıkıntı oluşturmuyor. Hı hı.
Yani biz şöyle bir soru sorabiliriz kendi kendimize. Tamam, prostat büyümemiz var ama bu bizde bir sıkıntı ortaya çıkarıyor mu? Veyahut da e, ben bu hastalık nedeniyle herhangi bir tedavi almak zorunda mıyım? Hayır. Her prostat büyümesi erkeklerde soruna yol açmaz. Prostatın büyümesinin soruna yol açması için ya idrar kanalını dışarıdan bir simit gibi çepeçevre sardığı için e, büyümeye bağlı baskı oluşturması veyahut da çevre organlar üzerinde fonksiyonel bir bozukluğa yol açması gerekir.
Çevre organlar derken çok özür diliyorum. Hangi organlara zarar veriyor hocam?
Ee, zarar zarar verme konusu çok e, ileri aşamalarda olacak bir durum ama e, mesela prostat mesane çıkışında yer alır.
Ya da etkileşimde bulunuyor? Hı hı.
E, penis kökünde e, yer alır. E, erkeklerde skrotum denilen e, testis e, torbasıyla makat arasındaki bölgede yer alır. E, o bölgede yer alan e, en önemli organ idrarı dışarı çıkarmayı sağlayan, penis içinde döşeyen e, üretra denilen boru.
Hı hı.
Bu üretrayı dıştan çepeçevre sardığı için en büyük e, fonksiyonel sıkıntıyı üretraya çıkarır. Onun dışında eğer ki büyüme ileri boyutlardaysa komşuluğunda bir de rektum, yani büyük abdest yolu mevcut.
Rektum.
Ee, eğer ki ileri boyutlara ulaştığında ve <clears throat> büyümesi de rektum denilen organa doğru ya da büyük abdest kanalına doğru olduğunda bu sefer büyük abdestte de zorlanma, e, oradaki damarsal yapılarda genişlemeye bağlı olarak e, hemoroid oluşturabilir veya aşırı kabızlık yaratıp e, yine rektumdaki çeşitli e, hastalıkları ortaya çıkarabilir. E, bir diğer bir aynen öyle.
Belirti olarak ileri safhasındaki durumlar bunlar değil mi?
Bir diğer etkileyebileceği organ da mesane ve böbrekler. Sonuçta idrar kanalı bir bütün. E, böbrekten başlayıp e, penisin ucundaki idrar deliğine kadar bir bütün olarak inceleniyor. E, eğer ki fonksiyonel olarak idrar kanalı tam yakın veya tamamen kapanırsa hem mesane üzerindeki olumsuz etkiler ortaya çıkar hem de böbrek üzerinde olumsuz etkileri çıkar.
İdrar yapamama değil mi?
E, bu da idrarın vücuttan uzaklaştırılamaması sonucunda e, çeşitli hastalıklara yol açabilir.
Evet hocam. Yani üç şekilde ayırıyoruz. Büyümesi, prostatın, kanseri ve enfeksiyonlar ve iltihaplanmalar şeklinde gidiyor.
Enfeksiyonlar. Evet, evet.
Şimdi büyümesinin e, fark edilmesi sonucunda size ilk gelindiği zaman ki yaptığınız süreç, yani tedavi süreci neler oluyor?
Ee, öncelikle bence şeyden biraz an-, bahsetmek lazım. Şimdi prostat büyüdü ama biz bunu nasıl anlayacağız?
Hı hı.
Ee, prostat büyümesinin eğer ki semptom oluşturursa erkeklerde iki çeşit semptomu var.
Hı hı.
Bunlardan birincisi idrar torbasındaki tıkanıklığa bağlı olarak oluşan bulgular.
Hı hı.
İkincisi ise idrar torbasının tam anlamıyla boşalamaması ve e, asit idrar birikimine bağlı olarak oluşan bulgular. Biz bu bulguları tıpta ikiye ayırıyoruz. Birine obstrüktif bulgular, birine iritatif bulgular diyoruz. Obstrüktif bulgular adı üstünde tıkanmaya bağlı oluşan bulgular. E, iritatif bulgular da idrar iritasyonuna bağlı oluşan bulgular. E, obstrüktif bulgular neler ya da tıkanma bulguları neler? E, idrara çıkamama, ani idrar yap-, yapamama.
Hı hı.
E, idrarın az gelmesi, aynı e, kireçlenen bir musluktan suyun gelmemesi gibi idrarın az miktarda akması, idrarın çatal akması veya damla damla idrar yapma.
Yoğun veya az şeklinde de. Hı hı.
Bunların hepsi e, idrarın tıkanmasına bağlı oluşan bulgulardır. Veyahut da idrarı başlatamama. İdrar hissiyle tuvalete gidersiniz, idrar yapmak istersiniz ancak idrar yapamazsınız.
İstiyorsun ve yapamıyorsun. Hı hı.
E, bunların hepsi tıkanmaya bağlı bulgular. Bir de iritasyon, iritatif bulgular denilen kısmı var. Onlar da içeride idrar birikimine bağlı, idrarın yaratmış olduğu sıkıntılar. Onlar da ne, nelerdir? E, ani bir sıkışma isteği. Olmadık bir yerde, çarşıda, pazarda, yaşlılar için camide, olmadık bir yerde ani bir sıkışma isteği. Bir anda tuvalet arama. Onun dışında geceleri çok sık idrara kalkma. Bana gelen hastaların birçoğunda özellikle bundan çok muzdaripler. Neden? E, kaliteli bir uyku yok. Sürekli idrara kalkma. İdrara kalktığınızda da tam anlamıyla bir e, mutlu sona ulaşamama ve bunun sonucunda da e, hayat kalitesinde düşme.
Bez kullanıyorlar mı böyle hani camide veya böyle dışarıda kullandıkları bir durum var mı hani?
E, yok. Bez evresine gelinceye kadar genellikle e, hastalar sonuca ulaşmadan tedavi e, oluyorlar. Yani o aşamaya gelmiyorlar ama a, ne görüyoruz mesela? Tıkanma bulguları çok yoğunsa bir bardağın yavaş yavaş damla damla idrarla dolduğunu düşünün. Tabii belli bir noktadan sonra her damlada o bardaktan e, idrar dedim affedersiniz su. Su taşmaya başlar. Bazen bunu e, prostat hastalarında görüyoruz.
Hı hı.
Mesanenin belli bir kapasitesi var ve o kapasiteye kadar idrarı depolayabiliyor. Belli bir süre sonra da o kapasite aşıldığında böbrekler idrarı vücuda ver, e, vermemek için idrar torbasına gönderiyor. İdrar torbası da onu alamadığı için penisten istem dışı damlama şeklinde kaçırmalar meydana gelebiliyor ama bu çok ileri aşamalarda. Zaten olay o noktaya geldikten sonra e, e, tabii tedavi seçenekleri de çok farklı oluyor. İritatif ve obstrüktif bulguları tanımladık.
Hı hı.
Hastalarda bunlar varsa çatal idrar yapma, idrarı başlatamama, zor yapma, bunlar varsa bunlar prostatın büyümesine bağlı oluşan bulgular.
Hı hı. Evet.
E, bu bulgular ortaya çıktığında bir hekim kapısını çalmak, tedavi yöntemlerini aramakta fayda var.
Kaç yaşında e, olmalı ya da bunun öyküsü olarak genetik faktör önemli mi?
Şimdi prostat büyümesi ve prostat kanserlerinde genetik faktörlerin çok ciddi etkisi var. Ailelerinde prostat hastalığı olanlar eğer kanser olur, büyüme olur, herhangi bir öyküsü varsa kendisinde de olma olasılığı çok yüksek. Özellikle prostat kanseri için bu çok geçerli. Nedir? Ee, annesi, babasında, annesinin babasında, amcasında, dayısında, ailedeki birinci derecede yakınlıktaki erkek fertlerde prostat kanseriyle ilgili veyahut da prostat büyümesiyle ilgili bir durum varsa kendisinde de çıkma olasılığı yüksek.
Evet.
Bizim şöyle de bir önerimiz var, ee, özellikle ailesinde kanser öyküsü olanlar için. Ee, normale göre iki sekiz kat daha fazla prostat kanseri riski taşıdıkları için normalde biz prostatla ilgili prosedürlerimizi veyahut da taramalarımızı elli yaşından sonraya planlıyoruz. Ancak bu tür öyküsü olan insanlarda bizim kritik yaş sınırımız kırka kadar düşüyor. kırk yaşından sonra e, bu hastalıkla ilgili gerekli araştırmaları yapmakta fayda var.
Hocam yani e, büyümesi ve kanser belirtilerine bahsedelim isterseniz biraz da.
E, işte o konuda e, biraz sıkıntılar var. Neden? E, prostatın kanserle ilgili direkt bir belirtisi yok.
Yok. Sinsi bir hastalık çünkü.
Genellikle e, iyi huylu prostat büyümesinde hastalar bize çok erken ve sıkıntı ilk oluştuğu anda geliyorlar.
Hmm.
Ancak prostat kanseri, prostat büyümesi gibi erken dönemde bulgu vermiyor. Özellikle geçir, geçmiş yıllarda e, teknolojinin ve bu tanı imkanlarının bu kadar yeterli olmadığı yıllarda e, prostat kanserinin çok ileri evrelerinde ortaya çıkan bulgular mevcuttu. Bunlar nedir? İşte prostatın kanserine bağlı çevre organlarda bir e, problem varsa o zaman bize geliyordu hastalar. Bunlar nedir? İşte metastaz dediğimiz tümörün yayılımına bağlı bulgular ortaya çıkabilir. Nedir? İşte kemiklerde metastaz olur. Prostat kanserinin kemik metastazı değişik bir metastazdır. Kemikleri yer, osteoklastik denilen bir durumdur. Kemiği eritir, osteoporoza benzeyen bir durum yaratır. Hastalar bize kemik kırıklarıyla geliyordu. Veyahut da mesane içerisine doğru bir invazyon söz konusu oluyordu. Bize idrarda kanama, kanlı idrarla geliyordu. Ee, veyahut da Meni ile e, prostat çok yakın ilişkili. Meni kanalları prostatın içerisinden penise açılıyor. Menide kan görüyorduk. Ancak ilerleyen teknolojik imkanlarla prostat kanserini artık daha erken teşhis ediyoruz. Bu nedenle bu spesifik bulgular her zaman olmayabiliyor. Ama sizi şüphelendirecek veyahut da prostat kanseri ile ilgili olabilecek bulgular nedir? Meninizde kan görüyorsanız, idrara çok sık çıkıyorsanız, yine az önce anlattığım prostat büyümesine bağlı oluşan bulgulara yakın bulgular sizde de meydana geliyorsa, bunun iyi huylu veya kötü huylu prostatla ilgili bir hastalık olduğunu düşünüp hekime başvurmakta fayda var.
Aynen.
Diğer o bahsettiğim e, semptomların ortaya çıkmasını beklemek zaten hastalığın tedavi edilemez aşamaya geçmesini müsaade ediyor.
Bayağı ileri safhası oluyor. Enfeksiyon ve iltihaplanma hocam.
Ee, işte bu konuda yaş çok fazla önemli değil.
Değil.
Evet, prostatın e, enfeksiyon ve iltihapları çok erken yaşlarda da meydana meydana geliyor.
Erkekler de yere çıplak ayak basıyor, ondan dolayı üşütüyor olabilirler mi hocam?
Tabii o da bir o da bir etken.
<laughs>
Ee, özellikle genç e, erişkinlerde e, diğer tabiri caizse cinsel olarak aktif dönemde prostatın enfeksiyonları daha fazla meydana geliyor. Neden? Prostatın o zaman fonksiyonel kısmı daha fazla aktif. Ee, ancak durup dururken prostat enfeksiyonu da gelişmez. Genellikle hazırlayıcı bir neden gerekir. Bu nedir? Ne bileyim, size herhangi bir cerrahi bir işlem yapılmıştır, sonda takılmıştır. Ee, siz herhangi bir e, enfekte ortamda e, ilişkiye girmişsinizdir.
Hı hı.
Ee, özellikle anal rektal ilişkiler çok kolay e, zemin hazırlıyor. Veyahut da sizde var olan bir idrar yolu enfeksiyonu prostata sirayet etmiştir. Bu durumda da prostat enfeksiyonlarını fazla miktarda görüyoruz. Ancak o, o biraz karışık bir konu. E, bakteriyel olabildiği gibi bakteriyel olmayan prostat enfeksiyonları da var.
Hocam çok özür diliyorum. Araya giriyorum. Reklam arası. Kısa bir aradan sonra hemen hocamla karşınızdayız.